Konu ülkelerimiz Makedonya aramızda, onları selamlıyoruz. Moğolistan'dan bir ekibimiz aramızda, onlara da hoş geldiniz diyoruz. Biliyorsunuz tüm dünyada ve tüm Türk dünyasında Hıdrellez geleneği binlerce yıldır devam ediyor ve Bodrum'da da bu binlerce yıldır devam ede gelen geleneği yaşatmak adına bolluk, bereketlik, sevgi, barış, kardeşlik adına baharın müjde, müjdecisi ve yazın ilk günlerinin müjdecisi olan Hıdrellez şenliğimizi bu alanda seremonimizi gerçekleştirerek başlatacağız ve üç gün boyunca Giritli Teyze plajında, Kumbahçe sahili Giritli Teyze plajında üç gün, gün boyu akşama değin gösteriler, danslar, etkinlikler sizleri bekliyor olacak. Bodrum Yörük Ovaları Derneği'ni görüyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, Bodrum Uluslararası Hıdrellez Şenliği üç, dört, beş Mayıs tarihlerinde Kumbahçe Giritli Teyze plajında etkinliklerimiz coşkuyla devam edecek. İlk ayağını buradan Hızır İlyas buluşmasıyla bu seremoniyle başlatacağız, start vereceğiz ve buradan yürüyerek Kumbahçe sahilinden devam edeceğiz.
Şöyle hep beraber çekebilir miyim?
Bu renkli, rengarenk etkinliğe, kortejimize de herkesi bekliyoruz.
Hanımefendi, şöyle tek sıra olabilir miyiz? Arkam, arkadaki arkadaşları kapatmayalım. Okey. Süpersiniz. Thank you.
Evet, birazdan evet Bursa Nilüfer Kadın Koromuza da bir alkış rica edebilir miyim? Doktor Aysel Güler. Evet. Evet, akşam saat yirmi itibariyle de Bursa Nilüfer Kadın Korosu bizlerle beraber olacak Giritli Teyze plajında. Efendim, bu seremoni Hıdrellez eğer kalbinize dokunduysa bu seremoni esnasında lütfen dilekler tutulsun, dualar yapılsın istiyoruz.
Ve bu duaları herkes sevdiklerine göndersin. Bu bir hikayedir, bu mitolojik bir hikayedir ama geleneğimizdir binlerce yıldır devam eden. Neden dualar? Çünkü dualar paylaştıkça çoğalır. Dostluk, kardeşlik, sevgi, barış olsun istiyoruz. Bereketi ve bolluğu sembolize eden Hıdrellez yeni başlangıçlara, güzel başlangıçlara vesile olsun istiyoruz. Niyetlerimiz birlikte yükselsin, kabul olsun ve Hıdrellez tam da böyle bir bereket zamanı, herkesin dileği ve duası an itibariyle Hıdrellez'e start vereceğimiz bu seremonisinde diliyoruz ki kabul olsun. Herkes birbiri için bu güzel temenni ve duaları yapsın, dilekler e, tutulsun istiyoruz. Evet.
Siz neyi temsil ediyorsunuz? Siz neyi temsil ediyorsunuz?
Birazdan hazırlıklar son aşamasında, geri sayım başladı.
Hıdrellez'i. Barış şeyleri var elinizde.
Birazdan bu seremoninin, bu geleneğin bir parçası olan Hızır atıyla bu alana gelecek.
Zeytin dalları.
İlyas da suyun üzerinden, denizden gelecek İlyas ve İlyas'la Hızır'ın, Hızır'la İlyas'ın buluşmasında çok güzel bir seremoni yaşayacağız. Ağacımızın hemen altında buluşacaklar ve ağacımızın altında dilekler tutulacak, dualar okunacak ve bu güzel seremoniye start vereceğiz ve kortejimizle birlikte hareket edeceğiz. Üç gün sürecek Hıdrellez şenliğimize buradan start vereceğiz.
Merhaba. Sağ ol.
Geç kaldı onlar.
Evet, Gemlik Belediyesi Halk Bandomuz şu anda gösterisini başlattı. Gemlik Belediyemiz Bodrum Uluslararası Hıdırellez Şenliği kortejimiz Hızır ve İlyas'ın buluşmasının ardından buradan başlayacak. Evet, şu hemen denizin kıyısında İlyas'la Hızır'ı buluşturacağımız alan olduğu için evet, o alanı bir açabilir miyiz lütfen? Evet, İlyas'ı denizden alacağız. O yüzden bu alanı görevli arkadaşlarımıza bir yardımcı olalım lütfen.
Şu alanı boşaltabilir miyiz?
Evet, Gemlik Belediyesi Halk Bandosu şu anda ritimleriyle Bodrum Uluslararası Hıdırellez Şenliğimizin seremonisini gerçekleştireceğimiz alanda sizlere ritimleriyle bu seremoniye eşlik ediyorlar.